Çoğu erkek spor salonuna yazılır ama birkaç hafta sonra bırakır. Çünkü zihninde başlamam lazım ile bugün gitmesem de olur arasında bir savaş vardır. Tembellik hep kazanır. Ama eğer bu beş çözümü uygularsan spor senin için mecburiyet değil alışkanlık haline gelir. Bir, zihinde değil takvimde. Spor yapacağım demek sporu ertelenebilir bir seçenek haline getirir. Oysa saati belli olmayan hiçbir iş düzenli yapılmaz. Çözüm, spor günlerini ve saatlerini takvimine yaz. Sanki bir toplantın varmış gibi. Hatta alarm kur. Beynin bu düzeni kabullenir ve spor artık boş zaman işi değil, rutin olur. iki. Küçük başla, büyük yürü. Birçok erkek ilk gün iki saat çalışmaya kalkar, ertesi gün ağrılar yüzünden bırakır. Çözüm, yirmi dakikayla başla. İstersen sadece üç hareket yap. Önemli olan başlangıç ateşini yakmaktır. Vücut alıştıkça süreyi ve ağırlığı artır. Disiplin böyle inşa edilir. Çünkü küçük adımların devamı büyüktür. üç. Hesap vereceğin biri olsun. Sporu tek başına götürmek zor olabilir. Çözüm, bir arkadaşınla aynı programa başla ya da bir antrenöre hesap ver. Biri seni beklediğinde gitmemek daha zor hale gelir. Çünkü artık sadece kendini değil, başkasını da hayal kırıklığına uğratmamak için harekete geçersin. dört. Spora giderken motivasyonu çoğaltmak. Motivasyonu artırmanın en basit yollarından biri spor için özel kıyafet hazırlamaktır. Spor çantan hazır dursun, kıyafetini akşamdan çıkar. Sabah uyandığında ya da işten geldiğinde karar vermene gerek kalmasın. Çünkü her karar yorgunluk yaratır. Sen kıyafetini giydiğin anda aslında spora başlamış olursun. beş. Hedefi sonuç değil, süreç yap. Çoğu erkek sporu sadece kas yapmak için görür. Ama bu süreç yavaş olduğu için çabuk pes eder. Bugün gitmeyi, ter atmayı, bir hareketi daha doğru yapmayı başarı say. Zihnin küçük zaferlerle motive oldukça spor zaten kalıcı olur. Aslında tembellik diye bir şey yok. Yanlış yöntemler var. Spor gününü takvime yaz, küçük başla, hesap vereceğin biri olsun, kıyafeti hazırla ve süreci odak noktası yap. Bunları uygularsan spor yapmak bir seçim değil, kimliğinin bir parçası olur.